Siz Defne Barutçu, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Yalın Aras'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Defne!
Abim. Abim.
Yalın!
Dedem.
Defne!
Toprak. Bak yoklar işte. Bir sakinleş bir adam.
Buradalar biliyorum. Ulan Yalın Aras, seni bir elime geçireyim, çiğ çiğ yiyeceğim oğlum.
Evlenmeden yakalananı öpsünler. Kıy abicim nikahı hadi.
Ne? Masanın altında nikah mı kıyılır?
Ulan kıysana nikahı.
Defne!
Çıktık da çıktık, bir sakin, bir sakin.
Olmaz beyefendi, ciddiyet yok.
Ulan kim ne yapsın ciddiyeti? Gelin var, damat var, kıy işte de. Oğlum bak seni fena yaparım ha. Kıy lan nikahı, bak elimde kalacaksın ha. Kıysana nikahı.
Ulan!
Nehir?
Ee, koçarım. Ha sen de yoksa bu deli kızı mı kaçırdın?
Ay yok daha neler. E, bir sakinleşin ya, anlatacağız işte.
Ne oluyor oğlum, ne çeviriyorsunuz?
Abi şöyle geç, ben anlatacağım. Geç sultanım otur hadi.
Dedeciğim ayakta kaldım şöyle.
Tamam tamam, çekin şunu, kıyacağım kıyacağım tamam tamam.
Sakin.
Siz Sayın Defne Barutçu, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Yalın Aras'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Oh, şöyle şöyle yaptık mı? Şöyle de.
Aa Nehir bırak beni.
Aa vallahi bırakmam.
Şişt, kız cevap versene ya, sonra bakışırsınız ya. Evet, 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 evet.
Toprak abi yerinde durdu açıklayayım Allah'ın aşkına ya.
Ne oğlum anlatsana abi.
Şimdi sen Defne'yi bulunca odaya kilitleyeceğim falan dedin ya. Ben de senden önce bulayım dedim. Ki buldum da.
Buldun mu? Neredeler oğlum o zaman? Defne!
Lan vallahi geberteceğim. Hadi kıy devam et şunu. Hadi devam et hadi.
Tamam, tamam. Siz Sayın e, Yalın Aras'ı...
Evet lan evet, bu kızla evlenmeyi kabul evi getir imza atalım şuna hadi.
Tam böyle tuttum Defne'ye götüreceğim. Başladı yalvarmaya. Abi dedi etme dedi, ben dedi Yalın Arası olmadan dedi yaşayamam dedi. Ölüp bitiyorum dedi.
Vallahi doğru. Ölüp bitiyorum.
Lan imza at şuraya, acele et.
Esas ben onları bitireceğim.
Ben de aynısını dedim patron. Dedem dedim seni öldürür Yalın dedim. Ama Yalın bana dedi ki ben zaten Defne olmadan ölmüşüm dedi. Onun çenesi olmadan nefes alamam dedi.
Vallahi doğru. Ben bu çene olmadan nefes alamam. Yürü be Nehir.
Ay ayıcık ya.
Nefesini keseceğim ben o hergelenin.
Asıl ben keseceğim. Hele bir elime geçireyim. Bırak lan seni.
Ya! Haydi haydi. Sıkıldım ama ha. Vallahi sıkıldım.
Acele edin, acele edin. Al şunu, al.
Ben o hergeleye barutçulardan uzak dur dedim.
Aynısını söyledim. Bizim barutçularla işimiz olmaz dedim. Şeytan görsün yüzlerini dedim.
İşte aynısını dedim. Ben ne dedim? Aras gördü mü dedim, arkana bakmadan ha böyle kaçacaksın dedim ya.
Barutçu milletinden kime ne hayır gelmiş ki dedim.
Ay! Siz kimi kandırıyorsunuz lan?
Onları bulduysanız neredeler?
Ayağa kalkalım lütfen. Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ve damat gelini öper.
Ve damat ağzının ortasına yumruğu yer.
Karım lan o benim.
Ulan karınsa karın sizi arıyorlar. Bir defolup gidin buradan da.
Defteri hanımefendiye teslim ediyorum. Ee, size mutluluklar diliyorum.
Bir
Polat, delirtme oğlum beni. Neredeler bunlar? Lan, nikah memuru mu oğlum? Evlendiler mi oğlum? Ulan, ulan, Toprak abi. Ulan oğlum. Abi, ulan evlendiyseniz dedim size. Defne evlendiyseniz dedim size. Evlendiler mi söyleyin? Neredeler? Neredeler oğlum, neredeler? Bak evlendilerse söyleyin. Söyleyin geberteyim ikisini de güzelce. Söyleyin bana.
Kim? Kim evlendi? Abi senden habersiz kimse evlenir mi? Saçmalama ya.
Oğlum nikah memuru gördük gitti ya. O zaman kim evleniyor?
Aha bu ikisi evlendi.
Haydi. Ne? Deniz?
E, kuzucuğum niye gizli gizli evleniyorsunuz ya?
Çünkü Damla hamile.
Ne?
Tüh lan Aras sana. Biliyordum zaten hiçbir Aras'a güvenilmeyeceğini. Gel lan buraya.
Uzak dur.
Irz düşmanı Araslar.
Toprak abi. Abi Deniz buradan böyle elini kolunu sallayarak mı çıkacak? E, görelim bunun hesabını.
Göster lan. Göster gel. Kolaydı sanki. Gel lan gel. Gel.
Bittin lan sen. Bittin oğlum sen Deniz Aras. Oğlum, oğlum sen ne terbiyesiz adamsın lan. Sen ne arsız adamsın lan.
Efendi.
Sen ne utanmaz adamsın lan.
Efendi. Uzak dur torunumdan. Ona ancak ben hesap sorarım.
Ne? Al o zaman torununu. Hadi sor bakalım hesabı, sor.
Deniz, gerçekten bu kadın hamile mi?
Şey dedem, şöyle, şimdi...
Değil! Lafı geveleme! Doğruysa burada kendi ellerimle evlendireceğim ben sizi.
Söylesene lan. Ezgi ile bu kızı aynı anda idare ettim desene. Ezgi'yi kahrından Amerikalara yolladım. Bu kızı da burada hamile bıraktım desene.
Bir dakika ya. Deniz, sen beni aldattın mı?
Yok. Yok, yok ya. Ya yok olur mu öyle şey hayatım için? Nereden çıkarıyorsun bunları?
Aldatmışsın işte Deniz. Yani... Alçak! Seninle asla evlenmem ben. Asla!
Top! Top! Topa! Topa çiçek alacağım. Gidiyorum.
Yeşim sırtıma.
Yanıyorum!
Orada öylece bıraktığımıza inanamıyorum. Hoş, gerçi biz bırakmasak ne olacaktı öyle değil mi? Sonuçta Toprak abiler aşağıdayken biz nikahımızı kıymışız yukarıda. Yalın biz gerçekten nikahımızı kıydık öyle değil mi? İnanamıyorum, hala inanamıyorum. Var ya, insan bu arada neler istediğine çok dikkat etmeliymiş ya. Ben babaannemin, Leyloş'un, Toprak abimin tabii ki düğünümde olmasını istemiştim nikahımda. Ama bu şekilde de istememiştim yani. Ha bir de Damla'yla Deniz var öyle değil mi? <gasps> Onların var başlarına şu anda çok büyük bir bela işte. Kim bilir nasıl hesap veriyorlardı Toprak abime, yazık günah ya. Aslında var ya onların başına belayı açan biz değiliz ya. Ben niye bu kadar üstüme alındım ki öyle değil mi? Sonuçta onların başına asıl belayı açan kişi Polat abim. Nehir. Hatta ikisi var ya asıl o dedi. Onlar dedi bunlar evleniyor diye. Ben mi dedim? Tabii ki Toprak abim onlar söylemişti ama.
Defnem.
Hı.
Sus.
Hı. Sustum.
Yarın tüm sorunları çözeceğiz. Ama bu gece her şeyi unutuyoruz, tamam mı? Sadece biz.
Tamam. Sadece biz.
Ama önce sana bir şey söylemem lazım. Burada bana aşk bitmez demiştin. Hatırladın mı?
Ee, hani sen bu sabah aşk biter dedin ya. Sonra yerini sevgi alır dedin.
Evet dedim.
Yanıldım bir kere canım. Vardiyalı mı çalışıyor bunlar Yalın Aras? Biri gidecek, biri gelecek. Aşk da olur, sevgi de olur. Hiçbiri bir yere gitmez.
Defne.
Yalın. Korkmana gerek yok. Gerçekten bizim aşkımız bitmez. Söz.
Geleceğe dair sözler verme. Bilemezsin. Ben de bilemem. Birbirimize bu konuda garanti veremeyiz.
Ben veririm. Çünkü ben böyle bir ailede büyüdüm. Bizde kimsenin aşkı bitmez. Kimse kimseyi terk etmez. Ya mükemmel bir aile olmayabiliriz belki ama birbirimizden gitmeyiz. Farkındayım. Senin bilmediğin bir şeylerden bahsediyorum. Sözlerime inanman zor. Çünkü senin annenle baban hem birbirlerini hem çocuklarını terk ettiler.
Defne bu konuyu...
Bu konuyu açmayacağım. Sadece işte bu yüzden aşkımın bitmeyeceği konusunda sana söz veriyorum. Ama senden bir söz istemiyorum.
Nasıl yani?
Senden söz istemiyorum.
Senin aşkın bir gün bitecek, öyle mi? O zor biraz canım. Çünkü ben ikimizin yerine de aşkımıza sahip çıkacağım. Ve sen de doksan yaşına gelmeden önce bu aşk biter demekten vazgeçersen eğer iyi olur. Yani vazgeçmezsen de sorun olmaz gerçi. Hı?
Yetmiş.
Ee, anlaştık.
Aşk biter demekten vazgeçmem için yetmiş yaşına gelmeme gerek yokmuş. Sen haklıymışsın Defne. Aşk bitmezmiş. Benim sana olan aşkım hiç bitmeyecek. Söz.
Öyle söylemek de olmaz yalnız canım. Pazarlık yapmıştık. altmış dört yaşına geldiğinde pencereyi açıp bağıracağına söz vermiştin.
Hı.
Hı hı.
Bu mu yani? O yaşa gelmeme gerek yok hayatım. Ben senin için her gün bağırırım.
İnadına aşk, dirensen de boş, sürünsen de boş.
Yıldızlara bağırayım mesela. Yıldızlar! Aşk bitmez, anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Duydunuz mu?
<laughs> Yalın. Tamam, anladılar bence.
Anlasınlar. Her bir kar tanesi anlasın seni ne kadar çok sevdiğimi.
İşte benim kocam be.
Sen Tanrı'dan hediyesin. Baharlısın, şenliklisin. Bazen eser savurur, bazen yanar kavurur. Bir içim su çok kadehsin. Sen gülünce bizim için, hep gülümse için için. Hayata renk verenlerden, bizi güzel sevenlerden, bizim için önemlisin. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırakma ne olursun. Parti sen gülünce başlasın.
Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Parti sen gülünce başlasın. Sen canımdan içerisin. Can yoldaşım, kaderimsin. Senin güzel haberimsin. Sana düşkünüm bilirsin. Her şey yalan, sen gerçeksin. Dertli başımın tacısın. Ruhumun ihtiyacısın. Ciğerimin köşesi, yüreğimin neşesi, bahçemin can ağacısın.
Açılacak bir fermuarınız var mı Defne Hanım?
Seninle tanışmışız, karışıp kaynaşmışız. Elmanın iki yarısıyız, davet etmişim kalbime, en güzel kalp ağrısıyız. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş, mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırakma ne olursun. Parti sen gülünce başlasın. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Parti sen gülünce başlasın.
Hmm, ne yapıyorsun?
Çok güzelsin.
Hı?
Gömleğim sana çok yakışmış.
Ya Yalın ya.
Hadi kalk.
Ya hayır. Biraz daha uyumak istiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Hı.
Ama sen böyle yaparsan bugün hiç buradan gidemeyiz.
Ya gitmeyelim. Lütfen.
Ama gitmemiz lazım. Sizinkilerin ve bizimkilerin karşılarına çıkıp evlendiğimizi söylememiz lazım.
Hı.
Hı.
Evet. Bir de o vardı değil mi?
Maalesef.
<laughs> Hayır ya, istemiyorum. Hı.
Bana bak korkak. Ben karımı kimseden saklanmadan seveceğim. Ve bu iş bugün bitecek, tamam mı?
Evet. Bitsin tabii ya. Aa, ne, nedir yani? Böyle gizli evlilik mi olurmuş canım? Allah Allah.
İşte benim karım ya.
Ha, o kadar. Ben korkusuz kalasın karısıyım, tamam mı? Nedir yani? Giderim, çıkarım Toprak abimin karşısına. Derim ki ben bu adamla evlendim. Var mı itirazın?
Wow.
Ah!
Al bakalım o zaman işte kahvaltın. Sonra bunların aynılarını onların yüzüne söyleyelim, tamam mı?
Tamam. Sen nereye?
Duşa.
Yemeyecek mi?
Çoktan yedim bile.
Ay neler hazırlamış, ne zaman kalkmış da yemiş bile falan bunları hazırlamış da ben yeni kalkıp duşa giriyordum. Hı? Bak şimdi aklıma Toprak abim geldi, canım sıkıldı. Nasıl söyleyeceğim ya ben? Yedik bir altı. İştah falan kalmadı. Çok canım sıkıldı. Yok canım artık yapacak bir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.